Karşınızda Serenay Sarıkaya. Vallahi ilk defa bir konuğa sarıldığımda bu mikrofon feedback yapmadı. Yemin ediyorum bu da bu kız yüzünden ha. Nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim. Sen nasılsın?
İyi, süperim vallahi.
Hiç görüşemiyorduk, iyi oldu.
<laughs> Vallahi ya.
<laughs>
Haftada iki yetmiyor diye bir gün daha koyalım dedim ben.
Çok iyi oldu, aynen.
Efendim şimdi tabii ki Serenay'a inanılmaz sorular hazırladık.
Eyvah.
Biliyorsunuz bunu yapıyoruz. İlk sorumuz şöyle. Kendisine şu an Türkiye'nin gözler üzerine dikilmiş en ünlü insanlarından biri olduğunu bildiğimizi söyleyerek başlamak isteriz.
Estağfurullah.
Ya öncelikle bu nasıl bir yük?
Yani yük demeyelim. Seviyorum yaptığım işi ve tabii ki getirilerinin de negatif taraflarının da çok farkındayım. Sevdiğim bir işi yaptığım için de şanslı olduğumu düşünüyorum açıkçası. Çok kendimi öyle kötü şeyleri düşünmeye zorlamıyorum.
Evet, zaten hani bununla başa çıkabilen insanlar genelde olduğu yerde durmaya devam edebiliyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Belli ki sen de bununla başa çıkabiliyorsun. Nasıl öğrendin bunu?
Yani elimden <laughs> geldiğince. Dediğim gibi tadını çıkarmaya çalışarak var olmaya çalışıyorum.
Evet.
Yoksa her şeyi kafaya takınca çok zor ya. Hiçbir şekilde hiçbir şey geçmiyor.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Milyonlarca genç tarafından imrenilerek takip ediliyorsun.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Ben de onlara teşekkür ederim. Çünkü o milyonlarca gençten biri de benim sevgili izleyenler. Artık gençliğim falan kalmadı. Gençliğim yalan da oldu efendim. Ama olsun. Senin imrenerek takip ettiğin Türkiye'den ya da dünyadan birileri var mı? Yani dünyadan ya. Türkiye'den vardır illaki de şimdi o spekülasyonla uğraşmaya gerek yok.
Bir oyuncu olarak tabii ki Meryl Streep'i çok beğeniyorum. Yani onun kariyer yolculuğu bana çok heyecan verici geliyor. İnşallah bana da öyle bir gelecek <laughs> nasip eder.
İnşallah ben de senin gibi Meryl Streep diyebilirim bir gün. Çünkü ben onu öyle demeye kalksam çenemi elime alırım. Bu İngilizce aksanlarının Allah belasını versin. Yemin ediyorum insan can sıkılıyor sevgili izleyenler. Çok özür dilerim.
Yani çok isterim.
Şaka yapmak istedim.
Estağfurullah.
Yoksa çok iyiydi. Sana o zaman yine iltifatla başlayan bir soru sormak istiyoruz.
Eyvah.
Türkiye'nin en iyi görünen, en cool kadınlarından biri olduğunu düşünüyoruz Serenay'ın.
Teşekkür ederim.
Ama inanıyoruz ki senin de utandığın, rezil olduğunu düşündüğün, hani böyle...
Beni rezil etmeye çağırdınız buraya değil mi?
<laughs> Asla. Hayır hayır. Yani sadece böyle bir anın varsa bizim için iyi olabilir. Yani...
<laughs> Yani kayda geçen bir şey olmadı <laughs> diye düşünüyorum. <laughs> Neyse ki. Şöyle bir şey söyleyebilirim belki. Tutkulu olduğum, sevdiğim konularda hakikaten böyle çok büyük büyük el hareketleriyle çok ateşli ateşli konuşmayı seven birisiyim. Bir gün bir ortamda bir şeyle ilgili böyle bütün duygularımı anlatıyordum olabildiğince büyük bir şekilde. Ne yazık ki o ortamda aslında konuştuğum kişinin de <laughs> bahsettiğim kişinin de olduğunu anlamış bulundum. Yanımdaki insanların <laughs> kaş göz hareketlerinden Biraz geç oldu. Uzun bir sessizlikten sonra bu sefer bir sürü güzel şey <laughs> söylemem gerekti. Ama evet, öyle şeyler yapabiliyorum biraz o konuda.
Hepimiz yapıyoruz Serenay.